Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Hiç ne yapalım? Ağacın gölgesinde sohbet ediyorduk.
Ne sohbeti yapıyorsunuz?
Şey çevreyi kirleten insanlar hakkında.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Bu ses de nereden geldi?
Aa nereden geliyor bu ses?
Yukarıya bakın.
Oo, Leylek kardeş gelmiş.
Aa hoş geldin Leylek kardeş.
Hoş bulduk. Ben de çevre kirliliği hakkında konuşmalarınızı duydum sizin. Denizin üzerinden geçiyordum. Bir baktım deniz simsiyah olmuş. Hep bu fabrikalar yüzünden. Atıklarını hep denize atmışlar. Deniz mavilikten çıkmış simsiyah olmuş. Çok üzüldüm.
Aa evet çok doğru. <laughs> Çevreyi kirletmek çok güzel.
Aa, bu yaramaz çocuk da kimmiş? Sen ne yapıyorsun öyle? Sakın elindeki plastikleri doğaya atma. Doğayı kirletmeyelim. Doğayı temiz tutalım. Bizden sonrakiler de temiz bir dünyada yaşasın.
Bana ne? Kirleteceğim ki.
Aa, ne kadar yaramaz bir çocuk. Ne kadar pis bir çocuk. Hep bunlar yüzünden dünya kirleniyor.
Sana hiç büyüklerin sö- söylemedi mi?
Gelecek nesillerimiz.
Ee, çevreni kirletmemen gerektiğini, çöpleri çöp kutusuna atman gerektiğini hiç bunları sana büyüklerin söylemedi mi?
Söyledi ama ben onları dinlemedim ki.
Ama dinlemen lazım.
<laughs>
Evet.
Yoksa senden sonra gelecek nesiller de pis bir çevrede yaşamak zorunda kalırlar senin gibi duyarsız çocuklar yüzünden.
Evet.
Bana ne? <laughs>
Ne yapalım şimdi? En iyisi biz bunu polislere şikayet edelim.
Evet, bence de şikayet edelim.
Ne? Tamam tamam kirletmeyeceğim. Hemen toplarım.
Topla bakayım onları çabucak.
Tamam.
Topla ve çevremiz temiz kalsın.
Tamam.
O elindekini de çöp kutusuna at.
Tamam.